Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Hexxit'a devam ediyoruz arkadaşlar. Hexxit'in ikinci bölümündeyiz. Ee, bugün yapacaklarımız var. En son madende kalmıştık. Ee, video çektikten sonra da ben oynamadım hiç. Bayağı bir unuttum. Videoya girmeden önce de bir oyuna girmiştim. Ee, Creeper sağ olsun geldi, patlattı. O yüzden e, öldüm. Şöyle gördüğünüz gibi elmas vesaire var. Kızıl taşlarımız, altın külçelerimiz vesaire var. Şimdi burada ben not aldığım şeyler var bazı. Onları size bir göstereceğim. Onları bugün yapacağız. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Eğer yirmi like üzeri gelirse devam edeceğiz Hexxit serisine. Ve yorumlarda da yazın neler yapmamız gerekiyor. Çünkü daha tam her şeyi de bilmiyorum yani. Az çok. Bu neymiş? Ha, copper. Şu crafting table'ımızı da alalım. Burada kamp, kamp ateşimiz de var. Kırdığımız da geliyor mu? Yok, sadece tahta geldi. Tamam, şimdi ilk olarak şu dışarıda bir hayvanlar var. Size bir göstereyim. Kasıyor oyun arada. İnşallah buradadır hayvanlar. Ne taraftaydı? Yanlış yerden çıktım, buradan değildi. Ben gidiyorum. Allah. Arkadaşlar daha önce Creeper'ı gördünüz. Şey yapıyordu o da, bir de iksir atıyordu. Garip bir Creeper'dı. Allah, oyunun sesi çok açık. Bir dakika, bir dakika öleceğim ama bir dakika. Bir dakika rahat bırakın. Oyunun sesini kısacağım. Da. Daha yeni bu kadar yoktu hiç. Niye geldi? Hmm, şimdi. Ne atayım? Şunu at. Havucu alalım. Bunu ekeriz. Şimdi oyunun sesini ben on olsun. Meşalemi alayım. Yemeğim var mı üstümde? Var ama çiğ. Pişirsem mi şurada? Ben bunu bir hemen pişireyim, yiyeyim. Devam edelim. Tamamdır, yedim, devam ediyorum. Şu an çıkışa geldim de. Akşam oldu ya. Şu ne? Orada parlayan bir şey var ama. Neyse. Evet, hayvanlarımız şurada. Bunların adı Chocobo'ymuş. Chocobo hayvanları. Ee, sanırım onları besleyebiliyormuşuz. Bir bitki var. Böyle turpa benziyor. Mor. Yapraklı böyle. Ondan bulursak. Bir dakika. Sen saldırıyor musun ya? Yellow Chocobo yazıyor bakın. Sol üstte de. otuz canı var. Aa, bataklığa girdim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu oyunda çok garip şeyler var zaten. Böyle bataklık vesaire de olabiliyor. Şöyle öyle yapayım. Chocobo'lar bağırıyor çünkü. Hatta ben burayı işaretlesem mi? Chocobo'lar diye.
Heh. Direkt şöyle yazayım ya. Şöyle. Oldu mu? Bu. Ha, oldu galiba. Evet. Tamam. Burayı markerla işaretledim. Eğer e, bulabilirsek o sebzeden, meyveden geri gelip onları burada alabiliriz vesaire. Şimdi bir gidelim bakalım, ikinci çanta yapacaktım. Evet. Şöyle korunaklı bir yere de geçmem lazım aslında ya. Kasıyor oyunda. Aa, kılıç gitti, kılıç gitti. Bugün kılıç vesaire de yapmam lazım zaten. Şu eşyaları da bir toplayayım. Niye çıkılmıyor? Heh. Şimdi, şimdi hocam. Kılıç da yok. Envanteri de düzenleyeceğim. Merak etmeyin de bir sabah olması lazım. Koyun yünümüz hiç mi yok ya? Evet, yün yok. Şöyle bir ağacın tepesine çıkabilsem. Oyun niye bu kadar kasıyor? Hop, çıktım. Hatta şöyle şurayı da kırayım. Tamam. Şimdi bir çanta yapacağız. Şuraya yazalım. Back. Çeşit çeşit çantalar var. Bunlar nasıl? Bunlar biraz daha farklı. Büyük çantalar var. Bunlar kolay mı zaten? Yapımı zaten kolay. Tersini söyledim tamam. Tenant Leader. Mesela şunlar. Bunlar normal deri. Fakat bunlar farklı deri galiba. Bunlar da bonnet leather, yani kemikli deriden oluyormuş sanırım. Ee, bunu nasıl bulacağız bilmiyorum da şu çantalardan sanırım yapabiliriz. Ee, kırmızı olanı güzel de boyamız yok. Ve derimiz de yok sanırım. Hmm. Şimdi sabah olunca benim bir avlanmam lazım. İlk başta crafting'im nerede? Crafting gel bakayım. Şuraya bir koy. Ee, ilk başta bir kılıç yapayım diyorum. Şurada sword yazalım. Bunlar falan aslında güzelmiş. Kemik ve iskelet kafasıyla oluyor. Şöyle daha normal. Bu ne? Kuvars.
Demirden sanırım böyle bir şey yapabiliriz ya. Bu güzel gibi. Şu kuvarstan. Bunlar değişik meteorit. Bunları yerden bulabiliyoruz diye biliyorum. Bunlar da kalıp galiba şunlar. Kalıp dökebiliriz vesaire yapabiliriz. Ben şundan bir yapayım. Çubuğum var mı üstümde? Var. Bir çubuk. Şöyle bir de demirlere koyuyorum. Şunu aldım. Ve setler yapacaktım. Şöyle chest plate yazdım. Şu setleri gördüm. Yünden yapılıyor fakat dayanıksız olacağını düşündüm. E, o yüzden ben de dedim ki bir kaktüs yapayım ya da diamond da yapabilirim ama şunlar nasıl bulunuyor bilmiyorum. Scale. Bilmiyorum onları. Şu tür şeyler var ama onları da henüz yapamam. Ama bir kaktüs seti yapacağım. Kaktüs bulacağım. Bugünkü hedeflerimden bir tanesi de bu. Üstümde zaten kaktüs yok. Şimdi sıradaki neymiş? Kılıcımızı da yaptık. Setimizi yapacağız. Çantamızı yapacağız ve kaleye baskın yapmayı düşünüyorum. Ya da kaleye bakmayı düşünüyorum diyelim. Baskın yapabileceğimi düşünmüyorum çünkü şuraya. Çok korunaklı bir bölge ama oraya gideceğiz. Bir yer daha var sanki şu yakınlarda. Şurası. Bir bakalım. Crafting'imizi alalım. Üstümdeki çöpleri bir atayım en iyisi ya. Gel. Ee, kırık taş kalabilir. Tüy atabilirim. Şunu atayım. Fidanları atabiliriz. Kemik kalabilir. Şunları at. Toprağa at. Şunları birleştiremiyor muyum? Niye? Ha, odun kömürü. Odunları şöyle, şunları at. Başka bir şeye gerek yok sanki. Elmaları elimize alalım. Yemek için. Ha, bakın burada çantaları ya da diğer tarz şeyleri takabiliyoruz. Crafting almadım mı? Hı. Şimdi şu yakınlarda bir yer görmüştük. Oraya bir uğrayacağız. İskelet ve inek. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, tamam. Şöyle bir gideyim. Şöyle bir dakika.
Allah, ben öldüm öldüm öldüm. Kesin öldüm. Evet öldüm. İsmim niye böyle gözüküyor acaba bilmiyorum. Ama şimdi bakayım haritada nerede öldüm de yazmıyor tabii. O şurada çok değişik şeyler var. Ama şu civarlarda öldüğümü biliyorum sadece. Oraya game mode açıp uçmaya gideceğim sadece. Hiçbir şekilde game mode'dan bir item almayacağım sadece. Diğer eşyalarımı almak için oraya uçacağım. Yoksa yürür, yürüyerek gidersem buradan buraya silinebilir. Eşyalarımı alayım, devam edelim. Eşyalarımı buldum arkadaşlar. Şu bitki neymiş? Orkid çiçek. Buldum eşyalarımızı tekrar. X P'ler direkt geliyor. Bunu sevindim. Ha, köpek. Kemik vardı bende, nerede? Kemik burada. Deneyelim, belki tek de olur. Nerede? Aa, köylü zombi. Ama şu an seni alamam ki. Maalesef öldüreceğiz. Tamam. O köpek nereye gitti ya? Bir kemik deneseydim. Tavuğu da alalım. İçinden zümrüt çıkıyor. Zümrüt parçaları. Ha, köpek burada, gel. Kemik şurada. Gel bakayım. Olmadı değil mi? Olmadı. Neyse, sağlık olsun. Zaten bir kemik de ihtimali de bayağı bir düşük. Eksik parçalarımız kaldı mı bilmiyorum. Şunlar ne? Blueberry. Ha, bunlarla boya vesaire yapılabilir mi acaba? Böğürtlen. Toplayalım. İki tane böğürtlenimiz oldu. Aha, geldik, burasıymış. İnek. Seni alsam mı? Seni de alayım zaten ev yaparken inek bulurum, hem deri buldum o ya. Bir dakika. Altı tane deri. Bize çanta için kaç tane lazım? Mesela şu kırmızı çantaya üç, altı, sekiz. Benim de altı tane var. Bende altı tane var. Tamam, iki tane daha buluruz. Hatta bulduk bile. Çantamızı yapacağız hemen. Buraya da bakacağım. Bir tane ineği kessem sanırım yeter. Evet, oldu. Tek eksik boya bulmak. Onu da halledeceğiz. Şöyle şu eve bakayım. Burası da bataklık sanırım. Evet. Normal bir köylü evi ya. Ama içi boş. Belki bir müddet burada kalabilirim yani. Belli de olmaz. Eşyalarımı vesaire koyabilirim buraya. Aslında iyi olur ya. Ben bir sandık yapıp eşyalarımı koyayım buraya. Haritada bir işaretleyeyim ilk önce.
Tamam, buluruz onu da. Şimdi benim crafting'im nerede? Burada. Gördüğünüz gibi ufak da olsa bir sandık düzeni yaptım. Madenler sandığı, yemek sandığı, bir de buraya deri koydum. Şuraya da işte tahtadır, taştır, ıvır zıvırdır bunlar vesaire doldurdum buraya da. Şimdi ben bir çıkıp şu bataklığa bakacağım. Şurada da bir ev var. Burası köy diyeceğim de iki tane evle de köy olmaz. Ama bilemedim yani. Köye benzettim. Burası da bomboş. Aslında ufak bir tarla yapıp şu inekleri şimdiden almam lazım. Bunlar ne olduğunu bilmiyorum ama ne işe yarıyor ki? Ha, şöyle bitkiler de var. Bunları böyle kırdığınızda içinden can çıkabiliyor, ok çıkabiliyor, zümrüt çıkabiliyor. Değişik değişik şeyler çıkabiliyor. Onlar da güzel yani. De tohum yok mu hiç? Ha, bulduk. O bitkiyi bulduk. Çokobalar için olan bitki. Bu arkadaşlar. Gisel Green. Tamam, bunu aldım. Bulursak çokobo direkt bunları kullanabiliriz. Yalnız bir şey diyeceğim. Burası bataklık mı acaba? Bakayım. Yok. Ama şey, e, ne onun adı? Adını unuttum ya. Neyse, buradan cadı da çıkabilir bu arada. Ha, çokobo bitkilerinden. Çokobo bitki istiyorum da yani anladınız işte siz. O şeylerden buldum. Toplayayım. Bunları yetiştirebiliyor muyuz acaba? Aldım hepsini. Şurada bir ayı mı? Ayı değil. Neyse, devam edelim. Eve gidiyorum. Şurada bal kabağım var. Bal kabağı alalım. Sonra eve. Arkadaşlar tam eve gidecektim ki böyle bir yer buldum. Bunun içine bir girsek mi acaba? Şuradan direkt kırayım. Evet. Benim bildiğim buralarda tuzak olur. Aa, bu ne? Tohum mu? Barley seed galiba şey. Bal kabağı olabilir. Şuraya bir tane ışık koyayım. Acaba insek mi ya? Allah zombi. Uzaklaş. Ha, can geldi içinden.
Geldik. Tuzak var mı diye baktım da yokmuş. Aa, içeride iskelet var. Yaklaştırmam, böyle böyle öldürürüm. Geçtim. Yalnız meşalem de kalmadı. Allah. Spawner var. Gelin hepiniz gelin, hepiniz gelin. Tamam. Elindeki ne öyle? Tamam, seni de aldık. Seni de aldım. Ee, bana meşale lazım, yoksa bunlar çıkacak sürekli. Allah, arkadan da geldi. İyi ki bakmışım o ya. Şunu ver. Meşaleyi almam lazım. Girmese miydim hiç? Şu arkaya bir tane blok koyacağım. Arkamdan gelirse vuramasın. Hop koydum. Biz nereye geldik ya? Spawner'ı kullanabilir miyiz acaba? Her an her yerden bir şey çıkabilir ve tuzak olabilir. Bu kılıç iyi oldu da bir setimde olsa. Şurada bir yer var. Allah! Allah, öldük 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 öldük. Kaç. Allah! Yandık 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 yandık, zehirlendi. Girmeseydim keşke hiç. Kitap düşmüş. Koyamıyorum. Ya öldüm ya. Hayır öldüm ya. Buraya hemen geri gelip alacağım eşyalarımı. Hemen geliyorum. Geldim ve eşyalarımı aldım. Sanki eksikler var gibi ama yoktur ya. Şu neymiş? Düşmüş. Chocopedia White Table of Hmm. Anlamadım da bunu da bir araştırırız. Şimdi ben köylü zombi yok değil. Sen de ver. Buraya girdiğimde başım bela almıştım en son. Aa, burada da itemlerim var. Şurayı bir kapat. Kimse var mı?
Ee, bunlar öldü mü yoksa? Burada bir gariplik var. Dur sen. Sen önemli değilsin de. Ya al işte ya. Kaç. Kaç kaç kaç, tamam. Orada spawner var. Spawner'a meşale atacağız da. Benim eve dönmem lazım. Şurayı kapattım. Hemen eve dönmem lazım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evime geldim. Zar zor yolda da çatışa çatışa geldik ama evimize geldik. Şimdi e, hemen inek de eve gelmek istiyor herhalde, gelsin. Tamam, kal orada. Hemen şey yapacağım, çapa ve tohum çok zor düşüyor yani, onu anladım. Bir tane tohum düştü. Koyamadım. Hı. Bir tane tohum düştü. Onunla da bir şeyler yapacağız artık. Şunları alıyorum hemen. Değişik değişik şeyler de düştü. Bunları da kullanacağım. Tarlamı büyük ihtimal şuraya yapacağım. Gideyim oraya. Ee, sonra buğday olunca da inekleri dediğim gibi plana göre devam ediri-, ettireceğiz. Şu arkaya alacağım. Creeper var burada. Seni bir öldüreyim. Gel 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 gel. Hop. O kaleye girmek çok sıkıntı olacak. Ama gireceğiz. Bu bölüm olmasa da. Gireceğim. Tarlayı o zaman şöyle şuraya koyuyorum. Şunlar da bal kabağı tohum herhalde. Bir yazalım. Barley. Barley de aslında bir samanmış da bu başka bir şey galiba ya. Neyse, o da burada olsun. Floor. Bilmiyorum ne olduğunu da burada dursun. Tarlamız da bir yandan burada büyüsün. Tavuk. Tavuğu alabilirdim aslında ya. Neyse. İnek seni buradan alabilir miyim? Bir deneyelim. Gel. Gel gel gel. Gidiyor ya. Belki bir ihtimal alabilirim ya. Orayı açtım da şuradan biraz daha tohum düşüreceğim. Değişik değişik tohumlar düşüyor ya. Bu ne? Bir dakika, bununla alakalı bir şey görmüştüm sanki. Aa, bunun tohumu. Bizim o şey neydi, çokoboların yediği şeyin tohumu. Pastası da yapılıyormuş bundan. Ben bu tohumu kesinlikle ekeceğim. Bizim o çokoboları çiftliğini yapacağız. Cotton. Bu neymiş? Kot. Pamuk mu bu? Galiba pamuk, evet.
Arkadaşlar daha bu mod paketinde daha yüzlerce şeyler var. Özellik. Tek böyle değil. Ne ararsanız var ya. Çokobolar var. Çokobo. Onlar güzel. Bir tane daha düşürdüm tohum. Aramaya devam ediyorum. Şurada bir tavuk. Tavuk buna geliyor mu acaba? Deneyeyim. Aa, tavuğa verdik. Keşke vermeseydim ya. İnek. Etrafta da fazla inek var. Bunları alacağım zaten. Gideyim şu tohumları da ekeyim. Sonra videomuzu bitiririz büyük ihtimalle. Çokobolar için tohum. Şuraya niye olmuyor? Hah, oldu. Pink varmış. Aa, köpek girdi içeri. Yumurtayı alayım. Ver bakalım. İçeri kurtlar giriyor. Kemiğim var. Deneyeyim. Olmadı. Şurayı o zaman şöyle kapatıyorum. Sandıklarımı da göstermiştim zaten. Hatta şöyle bir şunu bir şey öğrenmiştim. Galiba emerald'ları böyle elinize aldığında sağ tık yaptığınızda, e, parçalar birleşiyor yani. Ama sekiz tane olması lazım galiba. Şunu da şöyle altına koyalım. Madenlere bunu koyacağız. Başka yemek. Şunu yemeğe koyalım. Bunu da koyalım. Hadi bunu da koyalım. Geri kalan ıvır zıvır şöyle doldur. Şunları da ha dur, seni yemeğe koyacağız. Gel. Tamam. Video izlediğiniz için teşekkürler. Daha çok Hexxit serisi istiyorsanız aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. yirmi like gelirse videomuza devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.